Sevgili hastalarım, bugün sizlere doğum ve doğumda en büyük destekçiniz douladan, doulalık nedir, doula ne gibi hizmetler yapar ve size ne gibi faydaları vardır, bunlardan bahsetmek istiyorum. Doğum, bebeğin kendi karar verdiğinde doğal vajinal yolla herhangi bir müdahale gerektirmeden vajinal yolla dünyaya gelmesi eylemidir. Doğumda anne ve bebek ne yapacaklarını bilirler. Eğer biz ortamı uygun ayarlayabilirsek, yani gerekli fiziki koşulları, gerekli güveni, gerekli mahremiyeti oluşturabilirsek zaten doğum vücudumuzdan salgılanan hormonların etkisiyle kendi kendine gerçekleşecek. Anne ve bebek hem bu süreçte ne yapacaklarını bilecekler hem de doğum sonrasında ikisi arasındaki sevgi bağı kurulmuş olduğu için bir haz içinde bu süreci tamamlayacaklardır. Burada önemli olan bizim doğum eyleminde onları desteklememiz. Burada en önemli kavram güven ve mahremiyet. Bunun yanında da fiziksel ve psikolojik destek sağlayacak olan yani douladır. Biz sizler de biliyorsunuz ki kliniğimizde sadece gebe takibi yapmaktayız gebeler için. Doğum zamanınız geldiğinde, doğum eylemi başladığında anlaşmalı olduğumuz hastanelerde doğum eyleminiz gerçekleşebilmektedir. Bu süreçte önemli kavram tabii ki hastane sürecinde muhakkak ebelerimiz var. Hastanemizin de kıymetli, değerli ebeleri var. Ama kişi doğuma gittiğinde, bu daha önceki süreçte de böyleydi, şu anda böyle. Genelde ebeler takip kısmını yapar. Hastayı ilk karşılayan ebe hanımlar olur. Doğum hekimlerin direktifi doğrultusunda ilerler ve doğum zamanı her hekim kendi hastasının başında olur muhakkak. Burada önemli olan özellikle gebe doğuma gittiğinde çoğu zaman ebeyle hiç karşılaşmaz. Belki ilk kez o an karşılaşır ve tanımadığı bir insanla karşılaşması da onda bir güvensizlik, bir sıkıntı hali ve bir mutsuzluk yaratabilir. Bu süreçte bizim farkımız özellikle doğum eylemi başladığı andan itibaren zaten gebelik sürecinde gebeliğin sonuna doğru ebemiz zaten onları yeterince desteklemekte, eğitim vermekte, onlarla sürekli burada iletişim halinde olduğu için artık onların bir ablaları gibi, bir arkadaşları gibi olabilmekte. Doğum eylemi başladığı andan itibaren de yani hastaneye vardıklarında çoğu zaman ebemiz zaten onları hastanede karşılamakta ya da hemen hastaneye ulaşmaktadır. Bu sürecin başından sonuna kadar hem onlara fiziksel destek, yani kendilerini hastanede yabancı hissetmemeleri için, hem bu süreçte onları desteklemek, işte gerek masaj, gerek yürüyüş, gerek pilates topuyla egzersizler, yani bebeğin daha kolay doğması için, annenin psikolojik ve fizyolojisinin daha uygun hazırlamak için elinden geleni yapmaktadır. Bunun sonuçlarını da görmekteyiz çünkü gebelerimiz daha sağlıklı bir şekilde, daha huzurlu bir şekilde ve daha güvenerek hem kendilerine hem bebeklerine hem bize hem hastaneye güvenerek doğumlarını sağlıklı bir şekilde gerçekleştirebilmektedirler. Ben bu bilgileri verdikten sonra sizleri Gülfidan Hanım'la tanıştırmak istiyorum. Birçoğunuz tanıyordur zaten.
Bu süreçte neler yapıyor hastanede, sizleri nasıl karşılıyor, nasıl hizmetlerimiz var? Onlardan sizlere bilgi vermek istemektedir.
Merhabalar, ben Gülfidan. Kliniğimizin ebesi artı doulası olarak görev yapmaktayım. Bu süreçte neler yapıyorum? Gebemiz hastaneye gideceği zaman zaten sürekli irtibat halinde oluyoruz o kişiyle. Beraberinde hastaneye geçiyoruz. Hastanede yatış işlemlerini yaptırıyoruz. Daha sonra odamıza geçiyoruz. Ben gebenin ilk önce mahremiyetine önem veriyorum. Odayı onun için düzenli bir şekilde hazırlıyorum. Loş ışık ayarlıyorum. İstediği bir koku varsa onu oda aurasına sıkıyoruz. Daha sonra doğum süreci başladığında gerekli masaj tekniklerini yapıyorum. Doğum sürecini kolaylaştırması için egzersizler yaptırıyorum. Tamamen gebeyle birlikte vakit geçirmiş oluyoruz. Onun bütün ihtiyaçlarını karşılamış oluyorum. Ve bazen sorular aklında oluyor. O sorular için ona daha yanıtlar vererek doğum sürecini kolaylaştırıyorum ve sürecin nasıl geçeceği hakkında bilgi veriyorum. Bir nevi onu rahatlatmış oluyorum. Bu süreç bu şekilde ilerleyince de gebemiz çok güzel bir şekilde doğumu gerçekleştirmiş oluyor. Ayrıca doğum zamanımız geldiğinde gebe ile birlikte doğumhaneye gidiyoruz ve doktor hanıma haber veriyoruz o sırada. Doktor hanım doğum için gelmiş bulunuyor. Tabii bu süreç içerisinde anneyi ve eşini sürekli bilgilendirerek onları rahatlatmış ve bu süreci daha güzel geçirmeyi sağlıyoruz.
Doğum hayatımızdaki en önemli evrelerden biri. Belki bebeğimize verebileceğimiz en değerli ve en ilk hediyesi. Tabii ki şartlar uygunsa, herhangi bir risk faktörü yoksa biz bütün gebelerimize normal doğumu tavsiye ediyoruz. Eğer güven varsa ve biz bize karşı, ebemize karşı, hastaneye karşı, ortama karşı güven oluşturduysak, kendine karşı en önemlisi doğumu yapabileceği bilincindeyse, biz ona diğer şartları da sağladığımızda zaten doğum çok keyifli ve sağlıklı bir şekilde gelişebilmekte ve sonuçlanabilmektedir. Doğum olayı olduktan sonra özellikle benim söylemek istediğim bir konu daha var. Keyifli bir ortamda doğum olduğunda bunun keyfini hastamız da yaşıyor, bizler de en az 2 kat yaşıyoruz ona sağlıklı bir şekilde bebeğine kavuşturduğumuz için. Herhangi bir risk faktörü yoksa, eğer bebeğe hemen müdahale edilmeyecekse, ben tentene temastan biraz bahsetmek istiyorum bu konuda. Göbek kordonunu klemplemeden doğum olur olmaz annedeki hormonların bebeğe geçişi devam etmesi açısından Bebeğin çıplakken annesinin çıplak göğsüne yerleştirilmesi işlemine ten tene temas işlemi diyoruz. Bu süreç tabii ki değişebilmekte, bazen abartılıyor, işte bebek orada muayene olabilir, işte bütün süreci orada tamamlayabilir. Hani ben kendi şahsi fikrim, buna çok sıcak bakmıyorum. Zaten kan akışı belli bir süre sonra kesilmekte. Dolayısıyla kan akışı kesilene kadar, yani bir 10-15 dakika. Hem orada annenin bebeğini hissetmesi önemli, hem bebeğin ilk defa yabancı bir ortama geldiğinde annesiyle o bağlılık sürecini devam ettirebilmesi açısından, hem de en önemlisi doğuma yakın salgılanan hormonların anneden bebeğe geçişi devam etmesi için ten tene temas yapmaktayız. Yani dolayısıyla saatlerce anne göğsünde kalması, tabii ki ilk çocuk doktorumuz muayenesini yapar, bütün işlemleri bittikten sonra istediği kadar ömür boyu annesiyle kalabilir. Ama hani o ilk temasta da daha çıplakken o kadar süre annesinin karnında kalması da biraz çok tasvip ettiğimiz bir durum değil. Bunu da bazı gebelerimiz özellikle istemekte. Hani ben bunun yanlış olduğunu düşünüyorum. Evet, ten tene temas çok önemli. Belli bir süre tabii ki bunu tam sağlamak zorundayız. Bu hem bebek sağlığı açısından, hem anne açısından, hem bağlanmaları açısından çok önemli. Ama bunu da abartmamak gerektiğini düşünüyorum. Biz genelde dediğim gibi ekip olarak çalışmaktayız. Gebelik sürecini takip ettiğimizde zaten hastalarımız uzun süre bizi tanıdığı için bir aile gibi oluyoruz. Ve bu güven ve aile ortamı, sıcak ortam doğumda da devam ettiği için sürecin sonunda hepimiz mutlu, keyifli ve güzel anılarla ayrılmış oluyoruz. Gebelik süreci ve doğum bir anne hayatı için ve ebeveyn için özellikle en önemli süreçlerden biri. Biz burada 9 ay boyunca gerek ben gerek ekibim bir aile ortamı oluşturuyoruz. Ve bu süreçte de hani biz onları ailemizden, onlar bizi ailelerinden gördükleri için doğum sürecinde de beraber olmak onlara ayrı bir güven vermekte. Böyle olduğunda da doğum keyifli bir hal alıp hepimiz için geriye güzel anılar bırakabilmektedir.